Arkadaşlar yan anlamla karşınızdayım. Yan anlam demek şu demektir arkadaşlar. Gerçek anlamını biz biliyoruz. Sözlükteki ilk anlam demektir gerçek anlam. Hatırlarsanız. Yani ayak kelimesi denildiği zaman organ geliyordu aklımıza. Ama burada gerçek anlama şekil veya işlev yönüyle bir benzerliği olacak bir kelimenin. Kelimenin işlev yönüyle bir benzerliği olduğunda ben buna yan anlam diyeceğim. Bak şimdi. Dağın eteği derken rengarenk çiçeklerle. Normalde aklıma giysi anlamında bir etek geliyor değil mi? Ama burada şekil anlamında bir benzerlik olduğu için dağın eteği derken dağın yamaçları şekil anlamda bir etek şeyine benzediği için şekil anlamda ben buna yan anlam diyorum. Masanın ayağı pek sağlam değil derken şimdi insan ayağına bir baktığın zaman şöyle bir çizgi şeklinde değil mi? Uzun. Peki masanın e, masanın sabit kalmasını, ayakta durmasını sağlayan şey de uzun şekilde değil mi? Böyle çubuk şeklinde. O halde demek ki ben burada ne diyeceğim? Yan anlam diyeceğim. Yan anlamda unutmayın ki işlev veya benzerlik yönü olmak zorunda gerçek anlamla ilişkili olarak arkadaşlar.